Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkiyye sekizinci sifir kırk dokuzuncu kısım. Vasıl. İnsan ve cinlerin salatı, yani namaz ve dua. İnsan ve cinlerin salatı, namazı dosdoğru kılanlar ayetinde dile getirilen salattır. İnsanların salat yani namaz ve dua etmesi, Hakk'a nispet edildiği gibi rahmet anlamıyla kendilerine nispet edilmesidir. Bunun yanı sıra insanlara salat, meleklerde olduğu gibi dua ve merhamet anlamıyla nispet edilir. Ayrıca salat, dua, tekbiri tamamlamak, ayakta durmak, rükû etmek, secdeye gitmek ve oturmak gibi rivayetlerde yer alan anlamlarıyla insana nispet edilmiştir. Namazın rükû ve secdesini ve namazda belirlenen fiilleri tamamlayan kişi, cemaat olmayı ve imama uymayı gerektiren bir topluluk içinde kılınsa bile hiç kuşkusuz namazın yaratılışını kemale erdirmiş demektir. Namazdan herhangi bir kısım eksik kalsa, eksik kaldığı ölçüde sahibine aittir. Allah onu eksik iken kabul etmez ve böylece namazları birbirine ekler. İnsanın kılınmış yüz namazı var ve onlarda eksiklik bulunuyorsa bu namazlar birbirleriyle tamamlanır ve Hakk'a yetkin bir şekilde giderler. Böylece söz gelimi yüz namaz seksen ya da elli veya on ya da bundan daha fazla ya da azı haline gelir. İnsanların ve cinlerin namazı böyledir. Vasıl. Allah şöyle buyurur. Göklerde ve yerde olan her şeyin, saf saf kuşların Allah'a secde ettiklerini görmez misin? Bunların hepsi salatını ve tesbihini bilmiştir. Salatım kelimesindeki zamir Allah'a döner. Başka bir ifadeyle hepsi kendi varlığıyla ve o konuda o şeye rahmet etmesiyle Allah'ın ona dönük merhametini, salatını, dönük merhametini ve salatını bilir. Tesbihini ifadesindeki zamir ise hepsi kelimesine döner. Bir varlığın Rabbini kendisiyle tesbih ettiği şey, Rabbinin o şeye olan salatıdır. Allah salat kelimesini kendisine nispet etmiş fakat kendisini tesbih etmek özelliğiyle nitelememiştir. Bu ayet ise yüce ve süfli alemleri ve bunların arasında bulunanları kapsar. Vasıl, bir yaratılmışın başka bir yaratılmışa minnet duyması Allah'ı kıskandırır. Çünkü minnet sadece Allah'a duyulmalıdır. Allah yaratmış olduğu her şey üzerinde başka bir yaratılmışın bir şekilde güç sahibi olmasına imkan vermiştir. Bir yaratık kendisinden diğerine dönük ile dönük güç ile başka bir yaratılmışa karşı böbürlenmek isterse kendisine muhtaç olan diğer yaratılmışın başını eğdirir.
Bu durum Resul, Nebi ve Allah'ı bilenlerin kamilleri gibi ariflere bir zarar vermez. Çünkü onlar işlerin hakikatlerini bildikleri gibi Allah'ın alemi bağladığı sebebi ve Allah'ın şanına yarışıp başkasının ortak olamadığı sadece Allah'a özgü şeyleri de bilirler. Bu bağlamda Allah sebepleri ortaya koymuş ve şeyleri birbirine dayandırmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kendisi vasıtasıyla hidayete ulaştırdığını kendilerine söylediği Ensar'a şöyle demiştir. Seni kovulmuş bulduk, himaye ettik, zayıf bulduk, yardım ettik diyeceksiniz, deyiniz. Böylece onların kendi üzerindeki haklarını zikretmiştir. Halbuki Allah herhangi bir sebep olmaksızın peygamberine yardım edebilirdi. Fakat kendi suretine göre yarattığı kimsenin fıtratının gereğine göre hikmetin gereğini yapmış ve peygamberine şöyle demişti. Onlara salat getir, yani peygamberin salatı şefaat üzerine namaz kıl. Senin şefaatin onlar için bir dinginliktir. İşte bu kendisinde illet ve hastalığın meydana çıktığı böbürlenme, güç ve minnettir. Fakat Allah peygamberini bundan koruyarak onu bu hastalığın ilacı yaptığı gibi aynı zamanda bize emrettiği salatı da kendi ilacının, yani peygamberin getirdiği salatın ilacı yapmıştır. Allah şöyle der: Ey iman edenler! Peygambere salat getirin. Peygambere salat getirdiğimiz için ona iyilik yapmış olmakla övünürsek bu kez peygamberin de kendisine emredildiği gibi bize salat getirdiğini görürüz. Akıl, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bize salat getirmeyi başımıza kalk- kalkacağını tasavvur etse, bizim de ona salat etmemiz peygamberi böyle bir başa kalkmaktan men eder. Halbuki peygamber en büyük efendi olsa bile Allah yaratıklarının üzerinde onun bile bir minnet sahibi olmasına imkan vermemiştir. Böyle yapmasının nedeni içinde bulundukları bütün hallerde ve kendisine verdikleri sözleri yerine getirirken Allah karşısındaki durumlarına göre kullarına nimet veren ve iyilik yapanın sadece kendisi olmayı dilemesidir. Dikkatini çektiğim konuyu aklını ver. Çünkü bu konu Allah'ı ve Allah'tan başkasının mertebelerini bilmenin sırlarındandır. Vasıl. Bilmelisin ki Allah namaz kılmayı zamanlara bağlamıştır. Bunlar farz namazları kılmanın şart olduğu vakitlerdir. Allah şöyle buyurur: Namazı kılın çünkü namaz müminlere vakitleri belirlenmiş olarak yazılmıştır. Allah namazları yerlere de bağlamıştır ki bu yerler mescitlerdir. Allah şöyle buyurur: Allah'ın yükseltilmesine izin verdiği evlerde kılınız. Kastedilen şey, kendisiyle irtibatlı evlerin yaratıkların evlerinden farklılaşması için Allah'ın yükseltilmesini emrettiği evlerdir. Orada Allah'ın ismi zikredilir. Yani ezan, kamet, tilavet, zikir ve vaazda Allah'ın adı zikredilir. Ona tesbih edilir. Yani namaz kılınır. Bunun nedeni mescitlerde namaz kılmayı Allah'ın kendilerine emretmiş olmasıdır. Gece ve gündüz erkekler. Burada kadın zikredilmemiştir. Çünkü Havva Adem'in bir parçası olduğu için erkek kadını içerir. Bu nedenle erkekleri şereflendirmek ve kadınların erkeklere katıldığına dikkat çekmek için sadece erkekler zikredildi. Öyleyse burada kadınlar erkekler olarak isimlendirildi. Çünkü kadınlar kemal derecesine ulaşmaktan mahrum bırakılamaz. Kadınlar da tıpkı erkekler gibi kemale ulaşabilir. Bir hadiste Meryem ile Firavun'un eşi Asiye'nin kemali zikredilmiştir. Allah şöyle der: Onları ticaret ve alışveriş alıkoyamaz. Yani herhangi bir ticaret veya alışveriş onları meşgul edemez. Ticaret bir şey satmak ve almak demek iken, bey ise sadece satmak demektir. Allah onları ticaret yapmakla övmüştür. Kastedilen şey Allah'ın ticaret yapmayı emrettiği konularda herhangi bir şeyin alım veya satımıdır. Sizi acı bir azaptan kurtaracak bir ticareti bildireyim mi? Allah'a ve peygamberine inanır, mallarınız ve canlarınız ile onun yolunda cihat edersiniz. Satış hakkında ise şöyle der: Allah müminlerin canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın aldı. Bu üründür. Allah'ın cenneti ürün yapması, zalim ve mazlum iki hasım hakkındaki bir hadisten bilinir. Allah kıyamet günü yaratıklarını barıştırır. Mazluma başını kaldırmasını emreder. O da yücelere yani illiğine bakar. Orada güzelliği insanı şaşırtan şeyler görür ve şöyle der: Bu güzellik hangi peygamberin ya da hangi şehidindir? Allah bana ürün verenindir, yani semen verenindir der. Kul buna kim sahip olabilir ki der. Allah ise falan kardeşini affetmen karşılığında sen sahip olabilirsin. Bunun üzerine kul onu affettim der. Allah ise o halde kardeşinin elinden tut ve cennete gir der. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi söylediğinde Allah'tan korkun ve birbirinizle barışın ayetini okumuştur. Çünkü Allah kıyamet günü kullarını barıştırır. O halde mümin satım hakkına sahip olduğu şeylerde ticaret ve satım yapmakla Kur'an-ı Kerim'de övülmüştür. Allah ticaret yapmakla kulunu övdüğü ayette kulunun özel bir şey satın aldığını belirtmemiştir. Çünkü ticaret karşılık ve bedel almak demektir. Bey ise sahip olunanın malı satmak demektir.
Şira ise sahip olmadığın şeyi satın almaktır. Kur'an-ı Kerim'de şira yapmakla sadece Allah'ın günahlarına tanıklık ettiği kimseler nitelenmiştir. Şöyle der: Onlar hidayet karşılığında sapkınlığı, bağışlanmak karşısında azabı satın alan yani istişare eden kimselerdir. Başka bir ayette ise Allah'a verdikleri sözün ve yeminlerin karşılığında az bir bedel satın almışlardır. Almışlardır. İştera. Kur'an-ı Kerim'in mümini ticaret yapmış olmakla överken satın almak eylemiyle niteleme işinin sebebi Allah'ın onu yaratıp yeri ve yurdu olan yeryüzünde yarattığı her şeye onu sahip kılmasıdır. Allah yeryüzündeki her şeyi sizin için yarattı der. Yeryüzündeki her şey insanın mülkü ise satın alabileceği bir şey geride kalmamıştır. Allah insana sapkınlığı da yasaklamıştır. Çünkü sapkınlık var olmayan bir niteliktir ve batılın ta kendisidir. Batıl ise yokluktur. Allah bize ona uymayı emretmedi. Çünkü yokluktan varlığa çıktık ve dolayısıyla kendisinden çıktığımız şeyi bir daha istemeyiz. Bunun gerçek açıklaması budur. Çünkü Allah bizi kendisine ibadet edelim diye yarattı. Hidayet karşılığında sapkınlığı satın aldığımızda hiç kuşkusuz varlığa karşı yokluğu, kendisinden dolayı yaratıldığımız gerçeği karşı batılı seçtik demektir. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim mümini satın alıcı diye nitelemedi. Allah'ın kulu sahibi yaptığı şeylerin bir kısmı kendisine mübah, bir kısmı ise elinden çıkarmaması ve satmaması, satmaması zorunlu şeylerdir. Bunlar vacip ve farzlardır. Mümin farzlar karşılığında mübahları satar. Bu nedenle satımı serbest hususlarda satım yapması kendisine emredildi. Öyleyse zeki ve akıllı mümin mübahlık hükmüyle içinde bulunduğu vakte bakar ve şöyle der: Sahip olduğum bu mülkte benim kazancım yoktur. Dünya ise ticaret yeridir. O halde benim hakkımda daha uygun olan bir vacip karşılığında bu mübahı satmalıyım ve vaktimi boşa harcamamalıyım. Söz gelişi, kardeşleriyle bir sohbet ediyor olabilir. İçinden şöyle der: Rabbim, bu mübah davranışı farz olan karşılığında satmak istiyorum. Allah şöyle der: Bu sana kalmıştır. Bunun üzerine kul bulunduğu mekanın sağladığı Allah'ı gösteren iyilik ve güzelliği düşünmek karşılığında sohbeti satar ve dostlarıyla sohbet yerine Allah'ın yaratmasının güzelliği, yetkinliği ve iyiliği hakkında düşünür.
Böyle yapınca sohbeti daha tam ve kalbine daha uygun hale geldiği gibi herhangi bir mübah içinde de bulunmaz. Çünkü o mübah davranışı bu vacip karşılığında karşısında satmıştır. Böylece hak satım yönünü dikkate alırken müminin satım karşısında alışını dikkate almamıştır. Bu durumda mümin adeta bir mübahlık elbisesi ve vaciplik elbisesine sahiptir. Her ikisi de kendisine ait iken mübahlık elbisesini çıkarır, vaciplik elbisesini giyer. Elbiseyi çıkarması satış diye isimlendirilirken vaciplik elbisesini giymesi ise alış diye isimlendirilmedi. Çünkü dünya onun mülkü, bineği ve malıdır ve insan sahip olduğu şeyi satın almaz. Allah yaratıklarına sapkınlığı yasaklamışken onlardan sapkınlığı hidayete yeğleyenler hiç kuşkusuz sapkınlığı satın almış demektir. Çünkü onlar Allah'ın kendilerini sahibi yaptığı hidayet sayesinde sapkınlığa sahip değillerdi. Dolayısıyla ticaretleri kazançlı olmadığı gibi bu alışverişte doğruya da ulaşmamışlardır. Çünkü Allah kullarına satın almayı emretmedi. Ardından şöyle der. Ya da satış onları Allah'ı zikretmekten alıkoyam, alıkoymaz. Yani o mescitte müezzinin Allah'a çağırdığını duyduklarında hiçbir şey kendilerini Allah'ı zikretmekten alıkoyamaz. Müezzin kapının teşrifatçısıdır ve onlara haydi namaza yani Rabbiniz ile konuşmaya gidiniz der. Çünkü o evinin girişinde size tecelli etmiştir ki orası kıbledir. Çünkü Allah kulun kıblesinde bulunur. Allah ehli dünyada bilinen satış ve ticaretlerini yaparken müezzini işittiklerinde bu zikre koşar, namaz kılar. Yani en güzel şekilde imama uyarak rükû, secde ve Allah'ı zikretmenin ki o namazdaki en büyük iştir, gerektirdiği şeyleri güzelce yapmakla namazlarını tamamlarlar. Nitekim Allah şöyle der: kuşkusuz namaz kötülük ve çirkin davranışlardan alıkoyar. Bunun nedeni başlama ve yasaklama anlamındaki ihram tekbiridir. Çünkü ihram tekbiri namaz esnasında başka bir şeyle ilgilenmeyi yasaklar ve insan da bu yasağa uymuştur. Öyleyse bu ihram kişiyi taşkınlık ve kötü işlerden alıkoyar. Bunları bıraktığında ise Allah'ın emrini yerine getiren kişiyle birlikte buna niyetlenmezse bile namaz esnasında Allah'ın yasakladıklarından uzak duranın ödülünü alabilir. Namazın ne kadar değerli olduğuna bakınız. Nasıl oluyor da namaz bu şaşırtıcı sonucu meydana getirebiliyor?
İnsan bir vacibi işlediğinde alacağı sevap o vacibi işleyenin sevabıdır. Vacip olan namazla ilgilenmek ise aynı zamanda yapılması yasaklanmış kötülük ve taşkınlığa kalkışmayı da ortadan kaldırır. Bu durumda ise herhangi bir kötülük ve taşkınlık yapmamaya niyetlenenin sevabını da kazanır. Çünkü insanların çoğu en uygunu akla getirmeyi beceremedikleri için yapmazlar ve bu düşünceye sahip olmazlar. Böyle olmasaydı namaz taşkınlık ve kötülükten alıkoyar ifadesinin bir anlamı olmazdı. Namaz kulun bir fiilidir. İnsan namaz kılarak kötülük ve taşkınlıktan da uzak durduğu için namaz sayesinde kötülük ve taşkınlıktan uzak duranların sevabını da elde eder. Halbuki kendisini konuşmamıştır. Dolayısıyla onun iki ibadeti vardır. Birincisi namaz sevabı, ikincisi ise kötülük ve taşkınlıktan uzak durmanın sevabıdır ki her ikisi de bir ibadettir. İbadetlerinde zihnini kitap ve sünnette şarinin diliyle ifade edilen bu gibi ilahi bildirimleri incelemeye ve gözetlemeye veren arkadaşlarımız pek azdır. Sonra şöyle der: Allah'ın zikri en büyüktür. Namazdaki en büyük şey Allah'ı zikretmektir. Başka bir ifadeyle Allah'ı zikretmek namazın en büyük fiilidir. Çünkü namaz bir takım söz ve fiiller içerir. Allah ise namazda yapılan zikrin, namazın hallerinin en büyüğü olduğunu söyler. Namazın her sözü zikir değildir. Çünkü onların içinde dua da bulunur. Allah dua ile zikri ayırt ederek şöyle der: Beni zikretmenin benden bir şey istemekten alıkoyduğu kişi. Kastedilen duadır. Öyleyse buradaki zikir namazın dışındaki zikir değil ki onu namazdan üstün sayalım. Bu zikir namazdaki zikirdir. Bu da namazın yer ve hale bağlanmasının başka bir yönüdür. Başkasına iyiliği emredip de kendisini unutanlar için namaz kılmanın bir sonucu Allah'ın bu nitelikteki insanları ayıplayıp akılsız kimselere saymasıdır. Şöyle der: İnsanlara iyiliği emredip, emredip kendinizi unutuyor musunuz? İyilik namazın hallerinden biridir. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der: Namaz iyilik ve dinginliğe dayanır. Allah bu nitelikteki insanların namaz ve sabır vasıtasıyla yardım dilenmesini emretti. Başka bir ifadeyle namaza karşı sabırla yardım dilenmesini emretti. Böylece Allah nefsi tutmayı, sabır yani nefsi tutmayı yani sabırı namaza öncelemiştir. Şöyle der: Ailene namazı emret ve ona karşı sabırlı davran. Burada ona zamiri dişi geldi. Çünkü namaz kastedilmiştir. Kitabı okuyorsunuz ayetinin konuyla ilgisine gelirsek orada ey iman edenler niçin yapmadıklarınızı söylersiniz ayetinden sonra yapmadığınızı söylemeniz Allah katında büyük bir günahtır ayetini okuyorsunuz.
Bu, başkasına iyiliği emredip kendisini unutanın haline benzer. Düşünmez misiniz? Yani yaptığınız işin ne kadar çirkin olduğuna bakacağınız bir aklınız yok mudur? Allah namazda korku ve huşuyu zikretmiş ve şöyle demiştir. Namaz, huşu sahiplerinin dışındakilere ağır gelir. Çünkü Allah karşısında huşu duymak ilahi bir tecelliden kaynaklanabilir. Namaz ise bir yakarış ve karşılıklı konuşmadır. Dolayısıyla bir insan namazda huşu sahibi ise orada bir tecellinin bulunması kaçınılmazdır. Namazda huşu yoksa namaz kılınmamıştır. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özellikle namazda olmak üzere ilahi tecelliyi kalpteki huşunun sebebi saymıştır. İnsanların çoğuna göre tecelli ya da huzurla ya da hayali bir düşünceyle gerçekleşir. Birincisi fertler içindir. İkincisi ise seçkinlerin genelinin etkisi altına alan tarzdır. Çünkü Allah namaz kılanın kıblesinde bulunur. Meleği alaya yani yüce topluluğa katılmış büyüklerin huşu duygusu ise gerçek tecelliden kaynaklanır. Şu halde onlar yeseler, içseler, cinsel ilişkiye girseler ve ticaret yapsalar bile namazlarında süreklidirler. Böyle bir halde olduklarında Allah namaz ve namaza karşı sabırla yardım istemelerini emretmiştir. Çünkü namaz kılan kişi Rabbi ile konuşur. Kul sürekli Rabbi ile konuştuğunda Allah'tan utanma duygusu onun ayrılmaz özelliği haline gelir. Dolayısıyla başkasına iyiliği emredip kendisini unutması mümkün olamaz. Bilakis önce kendisinden başlar. İyilik yani bir ihsan ve hayır demektir. Yediği lokmaya muhtaç olmak da bu kısma girer. Başkasının da kendisiyle eşit ölçüde o lokmaya muhtaç olduğunu görür. Bu durumda yediği lokmayı başkasına verir ve kendisini unutur. Rabbi ona önce kendisiyle başlamayı emretmişti. Dua ederken bile olsa Allah kendisinden başlamayı emretti. Başkasına dua ederken bile önce kendisinden başlamayı emretti. Başkasına dua ederken bile önce kendinden başlamak daha doğrudur. Ruhların gıdası itaatlerdir. Öyleyse ruhlar itaatlere muhtaçtır. Onların itaatleri arasında başkalarına itaatleri emretmek de vardır. Allah'tan utancı az olan bu gafil kişi kendisi günah işlerken kalkıp başkasına iyiliği emreder ve kendini unutur ve kendine iyiliği emretmez. Böyle bir insan kendi son derece muhtaç iken başkasını yediren ve kendini bırakan kişiye benzer. Halbuki başkasından önce kendisini beslemesi gerekirdi. Bunun sebebi Allah izin verirse sana açıklayacağım husustur.
Vasıl, iyilikler nefislerin sadakasıdır. Maddi veya manevi bütün iyilikler nefislerin sadakasıdır. Müminin bu konuda kendi arzusuyla değil, Rabbinin yasasıyla ve hükmüyle hareket etmesi gerekir. Çünkü kul, efendisinin emri altındaki bir memurdur. Rabbinin bir konudaki hükmünü aştığında ise artık sadece kendi arzusuyla hareket edebilir. Bu durumda ise o yüce mertebeden sıradan müminlerin katındaki daha düşük mertebeye iner. Ariflere göre ise böyle bir insan günahkardır. İnsan bir sadaka vereceği zaman önüne çıkacak ilk muhtaç kendisi olacaktır. O sadakayı muhtaçlara verecekti. İlk muhtacı dikkate almazsa bu Allah için değil, kendi arzusundan dolayı yapılmış bir davranıştır. Çünkü Allah kendisine önce kendin ile başla demişti. O halde sadaka verilecek ilk muhtaç insanın kendisidir. Allah ihsan ederken yakın akrabadan başlamayı emretmiştir. İnsan ihtiyaçta eşit olan iki kişiden daha uzaktakini yakına yeğlerse hiç kuşkusuz arzusuna uymuş ve Rabbinin sınırında durmamış demektir. Bu durum bütün iyi davranışlarda geçerlidir. Böyle davranmanın nedeni Allah'tan gafil olmaktır. Bu nedenle kula Allah karşısında bilinç ve huzur kazanacağı bir fiil emredilmiştir ki o da namazdır.